First of all, can you assess the game? What would you like to say about the victory? Let's start with this and then maybe you'll ask questions.
It was not an easy match today. The opponent had also some big chances, but at the end we won the game, and I'm happy about that.
Öncelikle bizler açısından kolay bir maç olmadı. Aynı zamanda rakip de şanslar yarattı, fırsatlar yarattı ama netice itibariyle bugün kazandık. Dolayısıyla mutluyum.
Ferdi ile devre arasında bir röportaj yapmıştık. Orada gol konusundaki eksiğini sormuştum.
We had an interview before. Do you remember that we were talking about the missing of the goal?
O da atacağını söylemişti ama inanılmaz bir gol attı.
You told me that I will score goal. You scored stunning goal.
Nasıl tasvir eder?
How can you describe?
Çalışmışlar mıydı bu golle ilgili?
Did you work this goal before? And what would you like to say?
Yeah, of course, in training we try to do set pieces, and yeah, sometimes if there's no space to put the ball in front of the goal, we try to do something else. And today I was free at the 16, so I could shoot. And I'm very happy with my goal. It was a nice goal. And before the match, I spoke with Arda about if someone scores a goal, we will say thank you to the people who helped the people who suffered the earthquake, and we really appreciate everyone who is helping to build a new strong Turkey again,
To Turk what?
to rebuild everything again.
Tabii ki de antrenmanlarda özellikle duran toplara çalışıyoruz. Bazen kalenin olduğu noktada ya da alanda boşluk yoksa başka şeyler deniyoruz, başka opsiyonlar deniyoruz. Bugün de onlardan bir tanesiydi. O pozisyonda boştaydım ve boşta olduğumu gördüğümde de kaleye şut çekmeyi tercih ettim ve gol oldu. Golümden dolayı oldukça mutluyum. Bir diğer şey de şu, Arda ile maç öncesinde konuşmuştuk. Zaten golden sonra da selamlama hareketinde bulunduk. Bunun da amacı şuydu. Depremde insanlara yardım eden, onlara destek olan insanlara selam göndermek istedik. Onlara teşekkür etmek istedik. Çünkü onlar birçok insana, oradaki mağdur birçok insana yardımcı oldular. Dolayısıyla herkese teşekkür etmek istedik. Umuyorum tekrar güçlü bir şekilde orası da ülkede bu anlamda toparlanacaktır.
Şey sormak istiyorum şimdi, her geçen gün Fenerbahçe'de kendisine olan ilgi alaka çok artıyor.
Interest is going to increase.
Geleceğiyle ilgili ne düşünüyor? Yurt dışına gitme ile ilgili çeşitli konuşmalar oluyor.
What would you like to say about your future? Do you have any? There are some rumors that you're going to go to Europe.
Fenerbahçe'de bir şampiyonluk yaşayacak mı?
Are you going to win the title with Fenerbahçe?
Şampiyonluk şansını nasıl görüyor Fenerbahçe'nin?
How do you see the possibility of winning the title of Fenerbahçe?
Bununla ilgili birkaç cümle bir şey.
Yeah, I'm focusing on Fenerbahçe.
We have still a lot of games. Everything is open. We came 3 points close, and now the next match Gala have to win. Otherwise, we are closer to them. So the pressure is now on their side. And yeah, we have a long season to go, and we have to win our games. That's the most important thing. And yeah, I trust full in the team and in the coach. And yeah, at the end we will see who's going to be champion.
Ben tamamıyla Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdayım ve zaten şu an önümüzde oynayacağımız çok fazla maç var. Her şeye açık, her şeye gebe. Şu anda 3 puanlık bir fark olabilirdi. Çünkü Galatasaray hükmen galibiyetle geçecek bu haftayı. Onlar da aynı şekilde bu baskıyı hissediyorlardır diye düşünüyorum. Yine söylüyorum, sezon uzun. Oynayacağımız çok fazla maç olacak ve biz oynayacağımız bütün maçları kazanmak istiyoruz. Aynı şekilde takımıma da, takım arkadaşlarıma da herkese sonsuz bir şekilde güveniyorum. Sonunda tabii ki de neler olacağını hep birlikte göreceğiz.
Kendisi de söyledi, oynayacakları çok önemli maçlar var. Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Sevilla ile oynayacaklar. Bu mücadele hakkında neler düşünüyor?
What would you like to say about this game?
Yeah, it's a very important game for us. We want to go there and come back with a win. It will not be easy because they are a very strong team. And we don't want to win only for us, but also for the country, because we need points for the country, and it will be very important.
Evet, gerçekten çok önemli bir maça çıkacağız. Oraya giderek kendi oyunumuzu gösterip galibiyetle geri dönmek istiyoruz. Ama elbette ki kolay olmayacak çünkü güçlü bir takıma karşı, zor bir takıma karşı oynayacağız. Sadece Fenerbahçe açısından değil, bana göre ülke için de çok önemli bir maç. Çünkü ülkemize alacağımız puanlarla, galibiyetlerle ülkemize puan kazandırmak istiyoruz. Dolayısıyla bu anlamda da baktığımızda oldukça mühim bir maç.
Son olarak bir de şunu soralım. Fenerbahçe taraftarı özellikle sosyal medyada kendisine kaptanlık yakıştırıyor.
Fenerbahçe fans in the social media, they say that you have to be the captain.
Bu takımın geleceğiyle ilgili ona birçok yakıştırma bulunuyor.
They are the compliments about this.
Bu konumdan mutlu mu? Bunun hakkında ne söyler?
Are you happy of this situation that they are thinking of you as a captain of the team for the future?
Of course, I am happy that they support me, but now Altay is the captain. I think he is a very good captain for us. But <laughs> you never know what's going to happen in the future. So this year I'm not the captain. Altay is our captain. I think he is a very good captain for us, and hopefully he will stay with us.
Tabii ki de mutlu oluyorum taraftarların bu desteklerinden, bu cümlelerinden dolayı ama bildiğiniz üzere şu anda takımımızın kaptanı Altay ve gerçekten çok iyi bir kaptan olduğunu düşünüyorum ama gelecekte ne olur, neler olur bilmiyorum. Ama söylemiş olduğum gibi Altay gerçekten iyi bir kaptan. Umuyorum hep birlikte yolumuza iyi bir şekilde devam ederiz.
Thank you very much.
Thank you.